Yeni bir Fintech İstanbul webinarına hoş geldiniz. Bugün aslında Siber Güvenlik Farkındalık Ayı'na özel bir program gerçekleştiriyoruz ve bu kapsamda insan için teknoloji üreten bir şirketten çok özel bir konuğum var. Barış, hoş geldin.
Merhaba Selim Hocam, hoş bulduk.
Bugünkü konuğum aslında insan için teknoloji odaklı yaklaşımı ve geniş yelpazesiyle uçtan uca altyapı hizmetlerini şirketlere özellikle kaliteli, sürdürülebilir ve güvenilir biçimde sunan ve bu yıl aslında bu da çok önemli, kuruluşunun 25. yılını kutlayan Türkiye İş Bankası iştiraki olan İşnet'in Güvenlik Yönetimi Müdürü Barış'la birlikte olacağız. Barış'la aslında çok güzel ve keyifli bir sohbet gerçekleştireceğiz bu siber güvenlik farkındalık ayı kapsamında. Barış, öncelikle kendini bize biraz tanıtır mısın?
Tabii ki hocam. Öncelikle herkese merhaba. Ben Barış İnceişçi. 15 yıldır bilişim sektöründe çalışıyorum. Bu süreç içerisinde yurt içinde ve yurt dışında ağırlıklı olarak kamu, askeri, finans ve telekom sektöründe yer alan kurum ve kuruluşların güvenlik ve sistem danışmanlığını yaptım. İşnet'te güvenlik ekibinin yöneticiliğini yapıyorum.
Harika. Şimdi bugünkü konu başlıklarımızı önce bir bizi dinleyenlere veya izleyenlere paylaşalım. Bugün öncelikle bu yine siber güvenlik farkındalık ayı kapsamında finansal kurumların siber güvenlik stratejilerini biraz tartışacağız. Daha sonra siber güvenlik stratejilerinde teknolojinin oynadığı rolü konuşacağız. Daha sonra hot topic yapay zekaya gireceğiz. Özellikle yapay zekanın siber güvenlik üzerinde yarattığı hem fırsatları hem de tehditleri değerlendireceğiz. Yani buna iki türlü bakmakta hep fayda var. Siber güvenlik yatırımlarının maliyetlerini konuşacağız. Ve son olarak da İşnet'in siber güvenlik çözümlerinden burada bahsediyor olacağız. Barış, şöyle başlayalım mı? Yapay zeka bugün evet yani çok kullanılan terimlerden bir tanesi. Herkes biraz daha farklı bir şekilde kullanıyor. Ama bugün belki de az bilinen konulardan bir tanesi, biraz da bilinçlendirme kapsamında da konuşmakta fayda var. Yapay zekanın finansal kurumların siber güvenliğini nasıl güçlendirebileceğini biraz konuşalım. Ne dersin?
Olur hocam. Yani ilk olarak hocam yapay zekanın kurumların siber güvenliğini nasıl zayıflatabileceği açısından bakalım. Yani öncelikle yapay zeka destekli oltalama saldırılan yani farkındalık ayıyla birlikte ondan başlamak istiyorum. Aslında oltalama saldırılarını hepimiz biliyoruz. Genellikle sahte e-postalar ve mesajlar aracılığıyla kişilerin kişisel bilgilerini çalma amacını taşıyor.
Ama yapay zeka bu durumu artık daha tehlikeli hale getirmeye başladı. Yani daha tehlikeli hale getirmeye başladı derken bunlar ne oluyor? Saldırganlar yapay zeka araçlarını kullanarak sosyal medya hesaplarımızdan ve internetteki dijital ayak izlerimizden bize dair bilgileri analiz edebilmektedir. Yani bu bilgilerle hedefe yönelik kişiye özel mesajlar oluşturabiliyorlar. Bu sayede mesajlar daha çok inandırıcı hale geliyor. Yani bu da biz kurbanların tuzaklara düşme olasılığını arttırıyor. Ya buna gerçek hayattan bir örnek vermek gerekirse, atıyorum bir kişinin LinkedIn, Twitter, Facebook hesapları herkese açıksa burada kişisel bilgilerini toplayarak özel senaryolar hazırlayabilirler. Twitter'dan takip ettiği ve yanıt verdiği tweetleri analiz ederek bir kişi işte Schengen vize başvurusunda randevu almaya çalışıyorsa o kişiye örnek vermek gerekirse Schengen vize randevunuz onaylandı gibi bir e-posta atarak tuzağa düşmesini sağlayabilir. Yani bununla birlikte bir diğer ciddi tehdit ise hocam deepfake saldırıları. Yani deepfake saldırıları dediğimiz zaman aslında deepfake dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Yapay zeka ile oluşturmuş sahte video ve ses kayıtlarını bunları ifade ediyor bizim için. Burada da gene bir örnek vermek gerekirse bir saldırgan bir genel müdürün veya bir yöneticinin sesini taklit ederek çalışanlardan bilgiler isteyebilir veya sahte bir video üreterek insanları dolandırabilir. Özellikle finansal alanlarda yapılan bu deepfake saldırı ciddi maddi kayıplara yol açıyor. Bu yüzden bu tür saldırılara karşı dikkatli olmalı ve kimlik doğrulama süreçlerimizde daha katı kurallar uygulamalıyız. Yani bu yapay zeka ile birlikte hani böyle çok tehditler oldu ama burada özellikle yani üstüne basmak istediğim en önemli konulardan biri yapay zekanın yani kötü amaçlı yazılımlar, malware'ler. Yani yapay zeka teknolojisi sayesinde kötü amaçlı yazılımlar daha zeki ve esnek hale geldi. Yani yapay zeka destekli malware'ler güvenlik sistemleri aşmak için kendini içeride geliştirebiliyor. Yani içeride bir öğrenme durumları oluyor. Sistemi öğreniyorlar, zayıflıklarını tespit ediyorlar. Yani sistemdeki gidip en zayıf halkaya direkt saldırı yapabiliyorlar bütün sisteme girmektense. Bu da yani başarı oranını gitgide arttırıyor. Yani eskiden hani saldırganlar ne yapardı klasik yöntemlerle? Güvenlik açıklarını manuel olarak tespit etmeye çalışırlar. Onları ondan sonra ilgili yazılımları bulaştırmaya çalışırlar veya ilgili atakları yapmaya çalışırlardı. Şimdi yapay zeka ile bunları çok etkin bir şekilde yapabiliyorlar ve bunu otomatik olarak yapabiliyorlar. Saldırgan yapay zeka ile ilgili bir yazılımı geliştiriyor. Yazılım bir kere yapay zekaya tanımlandıktan sonra bu sistem kendi kendine çalışıp büyük ölçekte saldırılar düzenleyebiliyor, keşifler yapabiliyor. Aynı anda birçok hedefe de saldırı yapma olasılığını arttırıyor.
Peki
Bir an bizim, buyurun hocam.
bir şey soracağım. Pardon sözünü kestim ama şimdi sen anlatırken ben de biraz notlar alıyorum burada. Zeki ataklardan bahsettin.
Evet hocam.
Yani yapay zekayla bu atakların daha zeki hale geldiğini, daha nokta atışı analizlerle bunu gerçekleştirdiğini ve daha inandırıcı bir şekilde gerçekleştirdiğini söyledim. Peki o zaman özellikle mesela finansal kurumlar açısından baktığımızda bu siber güvenliği nasıl güçlendirebiliriz?
Bunu güçlendirmek için hocam, yani hani biz burada güçlendirme olarak aslında ilk başta içerideki arkadaşlarımızı bu yapay zeka asistanları biliyorsunuz ürünlere entegre edilmeye başlandı.
Evet.
Bunlar çoğalmaya başlandı. Biz de içeride iş süreçlerimize bunu dahil ettik. Yani bizim aslında dijital bir asistanımız var. Yani yapay zeka asistanları sistemlere entegre ederek bir olay olduğunda bu olaylarla ilgili neler yapmamız gerekiyor, hangi adımları gerçekleştirmemiz gerekiyor? Bunları tamamen otomatik olarak sistemden, yani bir araştırma yapmadan saniyeler içinde bizim önümüze analist arkadaşlarımın önüne getiriyor. Bu bizim için kendimizin de uyguladığı şey. İkincisi tehditleri algılama ve önleme kısmı. Yani yapay zeka burada büyük miktarda veriyi analiz ederek saldırıları daha başlamadan fark edebiliyor. Yani hani bizde şey vardı, saldırı gerçekleşir, sonra analiz ederiz yaklaşımından daha fazla bir hızlı çözüm sunuyor. Yani yapay zeka destekli sistemler kullandığımızda, yani mesela bir oltalama saldırısı veya bir DDoS saldırı geldiğinde bunları daha gerçekleşme aşamasında, ilk aşamada engelleyebiliyoruz tespit edip. Diğer bir şey de hocam, yani yapay zekanın bizim hayatımıza gidiyor, kullanıcıların davranış analizleri.
Evet.
Yani yapay zeka kullanıcının normal davranışlarını öğrenerek ondan sonra kullanıcı olağan dışı bir hareket yaptığında direkt alarm veriyor. Örneğin bir kullanıcı Türkiye'den giriş yaptı. 5 dakika sonra farklı bir ülkeden giriş yapmaya çalıştığında veya sistemde alışılmadık bir hareket olduğunda yapay zeka direkt bununla ilgili alarmlar vermeye başlıyor. Yani bu da bize ek bir güvenlik katmanı sağlamış oluyor bu aşamada. Yani saldırganlar nasıl saldırıları otomatikleştiriyorsa hocam, aynı şekilde savunma tarafında da bizler de süreçlerimizi otomatikleştiriyoruz. Yani yapay zeka tabanlı sistemler kullanılarak otomasyonları sağlıyoruz. Yani bir güvenlik sistemi bir riski tespit edildiğinde otomatik olarak sistemlerde engelleme yaptırtabiliyoruz. Cihazları ağdan izole ettirebiliyoruz. Biz de anlık olarak hızlı tepkiler verebiliyoruz. Yani
Burada tabii reaktif yaklaşımın ötesinde o eski bir artık yaklaşım. Yani olay oldu, biz sonrasında geçmiş olsun.
evet,
Bugün proaktif yaklaşımlar senin de dediğin gibi kullanılıyor. Özellikle burada kullanıcının davranış analizi gerçekten farklılık yaratan konulardan bir tanesi olarak bence önemli. Bir de dijital asistandan bahsettin aslında. O dijital asistanlar da gerçekten hani hayatı kolaylaştıran, belki de o davranışı bile yönlendirebilen ya da ne yapmaman gerektiğini ya da nasıl yapman gerektiğini açıklayan bir takım asistanlar olması bugün gerçekten önemli hale geliyor bence.
evet.
Öyle değil mi?
Evet hocam, yani diyorum ya, biz özellikle L1 seviyesindeki arkadaşlarımız, yani yeni mezun olmuş 1-2 yıllık arkadaşlarımızı, yani eskiden işte bir atak geldiğinde bunu inceleyip bunları analiz yapmalarını, işte adımlarını gösteriyorduk. Şimdi bir olay oluştuğunda, bir alarm geldiğinde direkt dijital asistan sağ tarafta neler yapması gerektiğini otomatik olarak saniyeler içinde ekranlara yansıtıyor.
Bu yapay zeka ile birlikte aslında finans sektöründe özellikle hani dikkat çekmek istediğim bir şey var. Dolandırıcılık faaliyetlerini hızlıca tespit ediyoruz. Yani anormal hesap hareketlerini veya şüpheli işlemler olduğunda direkt bunları görerek dolandırıcılığın önüne geçiyor.
Tabii dolandırıcılık ve fraud bugün aslında finans dünyasında en çok konuşulan kavramlardan bir tanesi. En çok gol yenilen aslında alan, en büyük de maliyet yaratan ve tabii ki bunun ötesinde risk yaratan konulardan bir tanesi. Bu bir anlamda reputasyon riskini beraberinde getiriyor. Yani bununla hiçbir şirket anılmak istemez. Çünkü bugün en değerli şey aslında veri. Ben aslında şey diyorum, bugün insanlar işte bankadaki parayı almaya çalışmıyorlar. Yani o soygun filmlerinde görüyoruz, işte bankalardaki paraları almaya çalışıyorlar. Ama bugün hikaye veriyi aslında alabilmek. Çünkü o veriyle yaratabileceğiniz finansal kaynak çok daha fazla oluyor. O zaman şöyle, şimdi bütün bu anlattıklarını düşündüğümüzde aslında uzun vadeli ve stratejik bir bakış açısı gerektiren bir yaklaşımdan bahsediyoruz. Yani burada aslında bir siber güvenlik stratejisine ihtiyacımız var. Peki o zaman şöyle sorsam, finansal kurumlar özelinde gidiyorsak, buradaki siber güvenlik stratejilerinin hangi teknolojilere odaklanması bekleniyor önümüzde?
Yani bu yıl ve önümüzdeki yılın raporlarını, yani bu yılın raporları da çıktı, geçtiğimiz yılın raporlarında ilk olarak güçlü bir farkındalık oluşturmak hocam bu aşamada çok önemli.
Evet.
Yani çalışanlarından üst düzey yöneticilere kadar yapay zeka destekli saldırıların neler olabileceğini, nasıl işlendiğini bilmeliyiz. Yani özellikle oltalama e-postaları, sahte mesajlar daha sofistike hale geldi. Yani herkesin bu konuda dikkatli olması gerekiyor. Bunlarla ilgili küçük küçük eğitim programları düzenleyerek çalışanlarımızın ve yöneticilerimizin bunlara farkında olmasını sağlıyoruz. Yani hani mesela bir e-posta çok gerçeğe benzer olabilir ama bunu küçük ipuçlarıyla bir saldırı olduğunu anlamak mümkün. Düzenli eğitimler ve siber farkındalık programlarıyla bu tür saldırı etkilerini büyük ölçüde azaltabiliriz. Yani burada daha önce de bir önceki konuda da bahsettiğim gibi deepfake saldırı söz konusu olduğunda ise ekstra dikkat gerekiyor. Yani hani burada ses ve görüntü manipülasyonu yapıldığı için yani saldırgan bir genel müdürün sesiyle atıyorum bir IP telefonu üzerinden kişileri arayabilir. Ya benim şifremi resetleyebilir misin, sıfırlayabilir misin diyebilir. Buralarda hocam yani ikinci bir doğrulama yapmamız gerekiyor. Bunu gerek prosedürlerle gerek ürünlerle yapmalıyız. Yani burada işte kimlik doğrulama süreçlerimizi tamamen güçlendirmek gerekiyor. İkinci bir yani çoklu doğrulama mekanizmaları yapmamız gerekiyor. Bunun için illa ürün değil, burada şeyde süreç de önemli.
Kesinlikle. Şimdi burada tabii dünyadaki büyük kuruluşlar, özellikle danışmanlık şirketi, mesela Gartner'ın teknoloji raporlarını hep takip ediyoruz. İşte de, ya da World Economic Forum'un aslında risk analizleri her sene yayınlanıyor. Mesela orada siber güvenlik konusu özellikle World Economic Forum'un risk analizlerinde sürekli artık birkaç senedir ilk sıraya yerleşmeye başladı. Daha farklı riskler bugün konuşuyorduk. Şimdi tabii burada şeye de bakmak lazım. Yani siber güvenlik aslında bütün kurumların öncelikleri arasında. Fakat mesela Türkiye gibi KOBİ ağırlıklı ülkelerde bir de tabii KOBİ'leri de düşünmek lazım. Yani büyük şirketlerin bunlara ayıracakları bütçeler malum. Ama KOBİ'lerin de hem de böyle yüksek montanlı iş yapan KOBİ'lerden bahsettiğimizde onların da bu siber güvenlik yatırımlarını nasıl yönlendirebileceği, özellikle sınırlı bütçelerle siber güvenlik yatırımlarını nasıl önceliklendirecekleri konusunda birçok soru işareti var. Biraz bu konuda konuşalım istersen. Yani büyük şirketler için özellikle bütçe konusunu yönetmek, özellikle siber güvenlik konusunda daha kolayken özellikle KOBİ'lerde bu tür siber güvenlik yatırımlarını acaba nasıl önceliklendirecekler? Ne dersin bu konuda?
Olur hocam. Yani küçük ve orta ölçekli finansal kurumlar için ve diğer kurumlar için aslında güçlü bir siber güvenlik stratejisi oluşturmanın hocam birkaç tane önemli adımı var. Yani ilk adım olarak riskleri doğru analiz etmeliyiz. Yani her kurumun, her kuruluşun karşı karşıya olduğu tehditler farklıdır. Bu yüzden öncelikle risklerin ne olduğunu belirlemek gerekiyor. Yani burada sorulacak basit sorular var. Hangi verilerim en kritik? Hangi sistemler benim işim için vazgeçilmez? Bu sorulara cevap verdikten sonra en hassas noktalarımızı belirleyip bütçemizi öncelikli olarak bu alanlara ayırmalıyız. Ya bunu örneklemek gerekirse müşteri verileri birçok kurum için çok kritik. O yüzden verilerin korunması ve şifrelenmesi öncelik olmalı. İkinci adım temel siber güvenlik hijyenine odaklanmak. Yani siber güvenlikte en büyük tehditlerden biri aslında basit hatalar ve güncellenmemiş sistemlerden geliyor.
Hmm.
Özellikle küçük ve orta ölçekli kurumlar öncelikle temel güvenlik önlemlerine yatırım yapmalılar. Yani hani basit anlamda söylemek gerekirse bir antivirüs, bir EDR, bir firewall gibi çözümleri ilk adımda düşünülebilir.
Evet.
İkinci olarak güçlü şifre politikaları, çok faktörlü kimlik doğrulamalar, güncel yazılımları kullanmak gibi önlemler yüksek maliyetli olmadan güvenliği ciddi ölçüde arttırabiliyor. Üçüncü adım ise hocam burada yani bulut tabanlı güvenlik çözümlerine yönelmek. Yani çünkü bulut teknolojileri esneklik ve ölçeklenebilirlik sunduğundan küçük ve orta ölçekli kurumlar için gerçekten akıllıca bir yatırım oluyor. Yani birçok bulut sağlayıcı kendi altyapısında güvenlik önlemlerini hem alıp hem sunduğu için kurumun kendi başına büyük bir güvenlik departmanı kurmasına gerek kalmayabilir. Yani örneğin verilerinizi bulutta tutarken sağlayıcının sunduğu şifreleme ve güvenlik yönetimini çözümlerini kullanarak hem güvenliği arttırabilir hem maliyetlerinizi kontrol altında tutabilirsiniz. Diğer Diğer önemli strateji ise hocam çalışanları eğitmek. Yani farkındalık ayında olduğumuz için bunu yukarıda da bir önceki konuda da bahsetmiştim. Siber güvenlikte en zayıf halka çoğu zaman insan faktörüdür. Küçük bir bütçeli kurumlar pahalı güvenlik yazılımlarına yatırım yapmak yerine çalışanlarına düzenli siber güvenlik eğitimi vermeyi tercih edebilirler. Yani bunlarda da işte güçlü şifre kullanımı, oltalama saldırına karşı dikkatli olunması gibi şeyler, konular geçebilir. Eğitim düşük maliyet ama yüksek getirili bir yatırımdır. Yani çalışanların bilinçli olduğunda saldırının başarı oranı önemli ölçüde düşer. Yani diğer bir konuda dışarıdan destek almak, yani outsource etmek işleri. Küçük ve orta ölçekli kurumlar her zaman büyük siber güvenlik ekibi oluşturmuyorlar. Bu durumda dış kaynak kullanmak iyi çözüm oluyor. Yani yönetilen güvenlik hizmetleri sunan firmalar uygun maliyetlerle siber güvenlik izleme, tehdit algılama, yanıt gibi hizmetler sunabilirler. Özellikle 7/24 izleme ve müdahale gerektiren hizmetleri dışarıdan destek almak güvenliği arttırabilir. Yani çünkü atıyorum sınırlı bir bütçeniz var, sınırlı bir ekibiniz var. Bu 7/24 vardiyalarını izlemek, bunları müdahale ettirmek için yani minimum 7-8 kişiye ihtiyacınız oluyor. Bunu dışarıdan hizmet alarak maliyetleri daha çok, daha düşük hale getirebilirsiniz. Burada son olarak değineceğim bir konuda güvenlik denetimleri, güvenlik testleri yaptırmak önemli. Yani hani bir ve küçük ölçekli ve orta ölçekli kurumlar için penetrasyon testleri, güvenlik denetimleri sistemdeki zayıf noktaları bulup bunları düzeltmek mümkün oluyor. Küçük bir bütçeyle dışarıdan alınan periyodik güvenlik denetimleri büyük sorunları önceden fark edilmesine ve uzun vadede maliyetlerin düşmesine katkıda olur.
Şimdi söylediklerine özellikle şimdi Fintech İstanbul'un ciddi bir KOBİ izleyici kitlesi de var. Takip eden bir kitle de var bu tarafta. Tabii KOBİ'ler için konuştuk ya da büyük şirketler için konuştuklarımızı KOBİ'ler için pek konuşmak mümkün olmuyor. Ama senin söylediklerin çok güzel. Ben özellikle birkaç tane de not aldım. Şimdi burada bir kere KOBİ'lere birkaç mesaj. Bunlardan bir tanesi risk analizini yapmak gerekiyor. Doğru bir risk analizi yapmak lazım. Çünkü risk analizi sonucunda bir ölçeklendirme ya da önceliklendirme söz konusu olacak. Yani hangi riskin ön plana çıkacağı, bunun gerçekleşme olasılığı çarpı gerçekleştiğinde yaratacağı aslında risk faktörü ya da etkiye biraz bakmamız lazım. Yani bu etki analizi gerçekten yapılması gerekiyor. İkincisi on-premise çözümler yerine belki bulut teknolojileri kullanmak çok çok daha özellikle maliyetler açısından söz konusu olacak. Bir diğer maliyet unsuru eğitim. Genelde eğitim maliyetleri düşük maliyetlidir ama sen de söyledin, getirileri oldukça yüksektir. Çünkü bu bilinçlendirmeyle birlikte hatta bunu bir kültür haline getirmekle ilgili bir şey. Dolayısıyla En zayıf halka insan. Bunu unutmayalım. Yani insanlar genelde teknolojiye odaklanıyorlar ama en zayıf halka o teknolojiyi kullanan insan olacak sonuçta. Dolayısıyla o insanın bilinçlendirmesi özellikle eğitimle birlikte önemli. Dokunduğun bir diğer nokta bazı konularda outsource hizmetler almak. Bu da maliyetleri oldukça düşürebiliyor. Çünkü belli bir üyelikle, belli bir düşük harcamayla birlikte bunu gerçekleştirmek mümkün. Bir de tabii güvenlik testleri. Bunu içerideki bir personelin yapabileceği gibi dışarıdan da yine outsource hizmetiyle özellikle penetrasyon testlerinin yapılması önemli öncelikler arasına gelmesi gerekiyor. Tabii burada tabii zannediyorum sizin bu 25 yıllık aslında bir tecrübe var İşnet'te.
Evet.
Yani Türkiye'de aslında birçok teknoloji şirketinin 25 yılını devirmediğini görüyoruz. Ama İşnet özellikle de İş Bankası grubu iştiraki olması nedeniyle gerçekten güzel işlere imza atmış. Artı bir de tabii ki grubun getirmiş olduğu tecrübe var. Dolayısıyla aslında bütün bu söylediklerini özellikle İşnet olarak finansal kurumlara sağladığınız bu siber güvenlik çözümleri kapsamında konuşsak, bunun için ne diyeceksin?
Olur hocam. Aslında biraz ben de İşnet'ten bahsedeyim. Biz İşnet olarak 1999 yılında kurulduk. İş Bankası'nın %100 iştirakiyiz. Bu yıl sizin de dediğiniz üzere 25. yılımızı kutladık. İşnet olarak İstanbul ve Ankara'daki veri merkezleri üzerinden uçtan uca altyapı hizmetleri sunuyoruz. Bunlar internet, uydu erişimi, ses hizmetlerinin yanı sıra veri merkezi, siber güvenlik, bulut, e-dönüşüm çözümleri de sağlamaktayız. Ayrıca bankacılık ve finans sektörüne özel olarak tasarlanan bulut hizmetleriyle güvenlik, uyum, performans ihtiyaçlarına yenilikçi çözümler de sunmaktayız. Ayrıca Merkez Bankası onaylı Bulut Finans hizmeti ile bankacılık ve finans sektörüne özel olarak tasarlanan güvenlik seviyesi artırılmış regülasyon ve denetimlere tam uyumlu bulut hizmetleri sunuyoruz. Yani diğer bir şeyde bunların detaylarına inecek olursak, yani buralarda ne tür hizmetler veriyoruz? İlk olarak yönetilen güvenlik hizmetlerimizden bahsetmek istiyorum. Yani finansal kurumlar için 7/24 kesintisiz izleme ve müdahale gerektiren bir güvenlik altyapısına ihtiyaç duyuyorlar. Bulut Finans Topluluk Bulutu altyapımızda yönetilen güvenlik hizmetleriyle kurumların bu ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Yani bu hizmetlerimiz içinde güvenlik ürünlerini, ağ trafiğini sürekli olarak izliyoruz. Tehditleri tespit ediyor ve anında müdahale ediyoruz. Güvenlik operasyon merkezimiz herhangi bir tehdit tespit edildiğinde hızlıca devreye giriyor, tehditlerin etkisini minimize ediyoruz. Özellikle küçük ve orta ölçekli finansal kurumlar büyük bir güvenlik ekibi kurmak yerine bu hizmetten faydalanarak daha az maliyetli etkin bir çözüm elde edebilirler. İkinci olarak güvenlik duvarları, web application firewall'lar, API Security ürünleri, DDoS koruma çözümlerimiz ön plana çıkıyor. Yani bildiğiniz üzere finansal kurumlar genelde servisleri dışa açık oluyor. Bunlarda yoğun bir ağ trafiği oluyor. Siber karşılara da devamlı maruz kalıyorlar. İşnet'in sunmuş olduğu gelişmiş güvenlik duvarı çözümleri iç ve dış ağ tehditlere karşı koruyor. Ayrıca web saldırıları, finansal hizmetleri durdurma riski taşıyan ciddi tehditlerdir. Bizim web koruma hizmetlerimizde bu saldırı hızlıca tespit ederek engellemeye sağlıyor. Yani bu sayede müşterilerimizle kesintisiz bir çalışma olanağı sağlıyoruz. Diğer bir önemli çözümümüz ise veri güvenliği. Yani finansal kurumlarda bildiğiniz üzere müşteri verileri çok hassastır ve bunları korumak zorundadır. Ve KVKK'nın da, KVKK kurumunun da bu konuda yaptırımları var. Ve hani sektörde de ciddi mali ve itibar kayıplarına yol açıyor. İşnet olarak sunduğumuz veri güvenliği çözümleriyle kurum içi ve kurum dışı veri hareketlerini izler. Yetkisiz erişimlere karşı önlemler alır. Bu sistemlerde kritik verilerin şirket dışına çıkmasını engelliyoruz. Veri kayıplarını minimuma indiriyoruz. Ayrıca verilerin nasıl kullanıldığı, kimlerin eriştiği belli aralıklarla kontrol ediyoruz. Olası bir ihlal durumunda da hızlı aksiyonlar alıyoruz.
Bu çok güzel. Daha önce yine sizin ekiple aslında Bluetooth'u konuşmuştuk. Bluetooth benim çok böyle dikkatimi çeken bir üründü. Özellikle de Türkiye'de mevzuatın güncellenmesiyle birlikte topluluk bulut hizmeti verilmesi söz konusu olmuştu. Dolayısıyla sizinki kadar büyük ve güçlü bir kurumun ve tecrübeli bir kurumun bunu sunması gerçekten sektörün de çok dikkatini çekti. Ve tahmin ediyorum oradan size bir takım dönüşler olmuştur. Tabii bunu ölçeklendirip acaba KOBİ'lere de sunabiliyor musunuz? Bu tabii ki çok çok önemli konulardan bir tanesi ki KOBİ'ler de burada aynı hizmetlerden daha esnek bir şekilde ve daha düşük maliyetlerle belki de faydalanabilecekler.
Aynı hizmetleri hocam KOBİ'ler için de verebiliyoruz. Yani finans bulutunun özelinde KOBİ'lerimiz için de onlar özel yapılar kurarak onlar içinde yönetilen hizmetleri yani güvenlik ve yani altyapı sistem tarafında uçtan uca hizmetler sağlayabiliyoruz. Yani burada finans özelinde konuştum ama hani KOBİ'ler için de bunları sağlayabiliyoruz.
Süper. Peki Barış, çok teşekkürler. Yani bugün aslında özel bir günle aslında başladık. Siber güvenlik farkındalık ayına özel bir program yapalım dedik. Sizlerle birlikte aslında bu programı da gerçekleştirdik. Bu anlamda hani insan için teknoloji üreten bir şirketle bunları konuşmak bence çok keyifli. Özet olarak bugün hani finansal kurumların siber güvenlik stratejilerinden, siber güvenlikte teknolojinin rolünden, yapay zekanın özellikle siber güvenlik üzerinde yarattığı fırsat ve tehditlerden ve özellikle de yatırım maliyetlerinden bahsedip daha sonra acaba KOBİ'ler için de benzer bir takım çözümler söz konusu olabilir mi deyip ondan sonra da İşnet'in siber güvenlik çözümlerini seninle birlikte güzel bir şekilde konuştuk. Ben çok teşekkür ediyorum katılımın için. Gayet güzel, etkili bir webinar gerçekleştirdik.
Birçok ben de notlarımı aldım aslında burada. Hem büyük şirketler için hem KOBİ'ler için hem de farklı yapay zeka destekli siber riskler için. Özellikle deepfake konusu gerçekten önemli. Belki onun üstüne bile oturup ayrı bir program yapmak mümkün olabilir. Katılımın için çok teşekkür ediyorum. Tekrardan görüşmek üzere diyelim.
Ben çok teşekkür ederim hocam. Dinleyenlere de teşekkür ederim. Umarım faydalı bir webinarımız olmuştur.
Bence gayet faydalı oldu. Özellikle de bu farkındalık ayında gerçekten nokta atışı olduğunu ben düşünüyorum. Tekrardan çok teşekkürler ve görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.